Efeler diyarına yakışan zafer projemiz. Ali Uzunırmak diyor ki, projemizin Zafer Meydanı düzenlemesiyle ilçe minibüsleri meydana hiç uğramadan direkt yerin altından garaja girecektir. Minibüs garajı ve pazar yeri hiç değiştirilmeden modernize edilecek, minibüs garajının bulunduğu alan üzerine dokuz katlı modern binamızda eksi bir ve ikinci katlarda beş yüz araçlık otopark, eksi ikinci katta ilçe minibüslerimizin bekleme ve park alanı, bir ve ikinci katlarda hiçbir pazarcımızın yersiz kalmayacağı şekilde düzenlenen pazar yeri, üçüncü katta nikah salonu, belediye nikah işleri bürosu ve nikah düğün malzemeleri satan mağazalar, dört, beş, altı, yedinci katlar ise sivil toplum kuruluşları ve kent konseyi görüşleri alınarak dizayn edilecektir. sekizinci katta restoranlar ve kafeler, dokuzuncu katta iki adet açık halı saha ve beş yüz metrekare aletli spor salonu bulunacaktır.